Çarpım tablosu turnuvasına hoş geldiniz. Turnuva çekmeyeli uzun zaman oldu değil mi?
Evet.
Takım performansları, takım liderimiz Deren, takım liderimiz Göknil. Neden Deren ve Göknil?
Çünkü Okul Türkiye birincisi oldular.
İkisi de aynı anda okul Türkiye birincisi oldular. Takımlarınızın adı var mı kızlar?
Evet var.
Benimki stres çarkı.
Neymiş?
Stres çarkı.
Stres çarkı. Tabii elinde stres çarkı ile Göknil.
Benimki de Doritos Risk iki sıfır.
Vay, biliyormuş onu da. Hazır. O zaman takım arkadaşlarımızı seçelim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Şey, biz videolardan önce hep söylemeyi unutuyoruz ama kanalımıza abone e, e, ol, olmayı da unutuyoruz. Kanalımıza abone olabilirsiniz.
Aferin sana. Hadi sıradan arkadaşlarımızı seçelim.
Seçsin.
Peki önce ben seçeyim. Toprak.
Ceyhun.
Ahmet Mert.
Deniz.
Ece Yılmaz Türk.
Ahmet Önder.
Um, Ali Efe.
Arda.
Defne.
Kerem.
Defne ne?
Devam.
Evet. Evet.
Sıra sende.
Ben de miydi?
Sen kendin seç.
Peki. Ergün.
Efe.
Beyza.
Mert.
Ve Mert. O arkadaşlar seçtiğimize göre başlayabiliriz. Tebrikler alındı. Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Başlıyorum. yedi kere sekiz.
elli altı.
elli altı.
Bravo Deren. Devam ediyoruz. altı kere dokuz.
elli dört. elli dört.
Ceyhun. Devam ediyoruz. yedi kere üç.
On, yirmi bir. yirmi bir.
yirmi bir Deniz. üç kere sekiz.
yirmi dört.
yirmi dört. altı kere altı.
Otuz altı.
Evet Kerem. yedi kere dört.
Yirmi sekiz.
Evet. Devam. altı kere üç.
Yirmi sekiz. On sekiz.
on sekiz. Devam. dokuz kere dört.
Yirmi beş.
dokuz kere dört.
Yirmi altı.
Hayır. dokuz kere dört.
Otuz altı.
otuz altı. Bravo. Aa, Deren'in takımını sadece temsil eden Deren kaldı. <laughs>
Tebrik ederiz bu arada.
Bravo. Aferin. Deren. Dinliyoruz. Deren bir şey söylemek ister misin?
Gerçekten şu an kendim, ben kaldığıma inanamıyorum.
<laughs> Kaç kişi var sırada, sayar mısın?
Herkes elendi.
Altı.
Ha, benim seçtiğim herkes hani elendi.
Yedi.
Sadece ben kal, kendi kendimi seçerek kendim kaldım.
<laughs> Hazır. O zaman başlıyoruz. dokuz kere sekiz.
yetmiş iki.
Bravo.
yedi kere altı.
kırk iki.
Aynı anda. yedi kere yedi.
kırk dokuz.
Aynı anda. altı kere beş.
yirmi dokuz.
otuz. Devam ediyoruz.
Nasıl Deniz ya?
Hmm. sekiz kere iki.
on altı.
Devam. Deren çok iyi gidiyor. Hmm. dört kere beş.
yirmi.
Bravo.
Yok artık.
altı kere yedi.
kırk iki.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Bir daha soralım.
Bir daha soralım, olur mu? Aynı anda. Hazır. Tamam, bir daha soruyoruz. Hmm. yedi kere beş.
otuz beş.
Arda'yı alkışlıyoruz. Bravo.
Oğlum bu ne?